Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte YouTube müzikte çıkış nasıl yapılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Sizlerle izleyicilerimizle birlikte. Öncelikle YouTube müzik uygulamasına profil resminize dokunun. Üst kısımdan hesap adınıza dokunun. Hesapları yönete dokunuyorsunuz. Cihazınızdan kaldırmak istediğiniz hesaba dokunabilirsiniz ya da direkt olarak profil resminize dokunup profil resminize dokunduktan sonra hesap bölümüne tıklayıp buradan hesaplar arasından çıkış ve hesapları yönet butonundan istediğiniz hesaba çıkış yapabilir ya da direkt olarak ayarlar bölümünden yeni hesabınızın çıkış işlemini gerçekleştirebilir. Bunları yaptığınızda YouTube Müzik'ten çıkış yapmış olacaksınız. Yani oturumu kapatmış olacaksınız ya da direkt olarak YouTube'dan ya da Google hesabınızdan çıkış yaparak da YouTube Müzik'teki hesabınızın oturumunu kapatacaksınız. Bunun bilgisini verelim. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.